Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video daha çekeceğiz. Şu etkinlikleri hemen bir şey yapalım. Tamam. Evet. Nil, kapıyı kapat diyorum sana. Neyse. Evet, Edgar'ı yükselttik. Gelelim o zaman. Dur, bir dakika. Abi, çok kötü bir harita. Hiç sevmiyorum bu haritayı. Evet. Başlıyoruz maça Edgar'la hem de. Al işte. Bak bak bana sık. Dur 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 dur. Sen bir gel. Gel sen kanka gel. Alırım ben seni oradan. Bu arada fark ettiğiniz gibi şeyleri, kontrolleri düzenlemiştim zaten. Geçen videoda da söyledim. Çok büyük oldu. Ama sanki bu kadar büyük biraz fazla. Onu tekrar düzelteceğim yani. Bir dahaki videoda. Oh oh, kap hepsini, kap kap kap. Gelin lan buraya. Hiç kimse yok ya. Gördüm adamı. Geber geber geber. Aga, sen beni alacaksın ha? İnanılmaz hızlıyız. Da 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 da. İşte bu. Hemen mermi kontrol düzenleyip devam ediyoruz videoya. Evet arkadaşlar, düzelttim. Düzeltirken de Surge'ı kullandım tabii ki de. Çünkü bir tek aksesuarlı karakterim Surge. Biliyorsunuz zaten siz de. Penny var. Onu birazcık şaşırtalım derim ben. Ama Barney'i alırım. Tamam.
Tamam.
Tamam. Ne? Ya ne yapıyorsun? Aa, Dynamike sıkıştırdı.
Tamam.
Aga, tam da ultiye basıp Dynamike'ın şeyinden kurtulacaktım.
Tamam.
Neyse, sus bir. Abi böyle saçma bir şey yok.
Tamam.
Nil yeter ama.
Tamam.
Nil.
Tamam.
Nil, döveyim mi seni?
Tamam.
Pis kız.
Tamam.
Nil pis.
Tamam.
Ya Nil ama yeter.
Tamam.
Nil seni dövmek üzereyim.
Tamam.
Tamam diyor hala ya. Tamam diyor hala ya.
Tamam.
Çık Nil buradan. Çık. Pis Nil.
Abi pis.
Hayır. Nil pis. Oo, güzel şarkı. Gel. Şu Bibi benim mamam.
Üç.
Gel lan buraya Bibi. Eşşoğlu eşek Bibi.
Abi pis.
Hayır. Nil pis.
Abi pis.
Aga, aga.
Abi.
İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nil tamam. Bak Nil ağlarsan gel. Evet arkadaşlar. Abla.
Çişe gideceğim. Sen de mi çişe geleceksin?
Evet arkadaşlar. Bu neydi ya? Beni daha çok seviyor kesinlikle. Agam. Bu neydi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O Daryl. Gel gel. Bende sıkıntı yok. Yürü git, yürü git lan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Büyük kutuya çok az kalmış. 2 maç kazanıp rütbe atlarsam, pardon, iki kere rütbe atlarsam rütbe alabilirim. Rütbeyle ne alakası var diyorsanız rütbe atlayınca 10 jeton veriyor bildiğiniz gibi.
Yok kim Nita? Geber lan. Nani Baba Pro. Gebersin artık. Şaka mısınız ya? Ya yeter ama ya. Uyuz oldum lan size. Vuramıyorum da. Bir yürü git, bir öl, geber geber. Geber, sen niye beni uğraştırıyorsun böyle? Gel. <laughs> Şaka mı ya? Kaçıyor. Oh, ya sabır ya sabır. Ya ne diyeyim ben ya? Ne diyeyim? 2 saat beni uğraştırdınız. Ne diyeyim? Evet arkadaşlar, Brawl Pass'i de aldım. Nil. Devam ediyoruz. Şu kutuları açıp videoyu bitirelim. Ne oluyor?
<laughs>
Manyak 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 yerim seni yerim. Neyse devam edelim. Evet Nil. Geldik bas. Kutuları hep Nil açacak bundan sonra.
Bye.
Bas. Bir şey çıkmadı. Nil çok şanssız. Bas. Buraya bas. Aa bastı. Bas, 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 bas. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ay yükseltelim. Görüşürüz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.